Arkadaşlar merhaba. Bugün size Peugeot 308 tanıtacağız. Test konuğumuz olan araç 2010 model 1.6 dizel Comfort Pack paket. O yıllarda orta donanım sayılabilecek seviyede bir donanımı var. Ön tasarımdan başlayacak olursak Peugeot'un o yıllarda kullanmış olduğu tasarım dili uzun far, yüksek tampon ve çekik far tasarımı stili var. Ortada kocaman bir havalandırma ızgarası mevcut. Tamponun üzerinde tamponun şu bölümünün üçte birlik kısmını kaplayan bir logo, krom, gayet şık duruyor. Ve altta da şöyle bir sis farı mevcut aracın. Kaputun üzerinde gizli olmayan su fiskiyeleri mevcut. Şöyle aracın yan tasarımına geçecek olursak, aracın yan tasarımı görüldüğü gibi. Bu araçların ön çamurlukları plastik arkadaşlar. Koyu renklerde çok belli olmasa da bazı metalik renklerde ton farkı olabiliyor ne yazık ki. Aracın yan sinyalleri ayna üzerinde, birçok Peugeot Citroen modelinde o yıllarda bu şekildedir. Şöyle yandan devam edecek olursak, şöyle altta iki tane kapı bandı var. Aracın yan tarafında çok fazla bir detay yok arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şöyle bir arkada anten tasarımı var. Araçta 205 55 16 lastik var. 16 inç. Şu anda üzerinde kışlık lastikleri var. Arka tarafa gelecek olursak arkadaşlar, aracın arka tasarımı da bu şekilde. Yine öndeki gibi uzun uzadıya giden bir stop lambası. Altta sağda ve solda tampon bandı ve altta plaka mevcut. Üçüncü stop lambası burada. Bagajı da buradan açıyoruz. Bagajla başlayalım arkadaşlar. Araç hatchback olmasına rağmen bagaj gördüğünüz gibi yeterince derin. Şurada solda bir tane aydınlatma var. Normalde halojen ancak bu LED'e çevrilmiş vaziyette. Tam boy stepne mevcut arkadaşlar. Sağ tarafta da bir tane ceplik var. Sağda ve solda da şöyle bagajı indirebileceğiniz tutamaklar mevcut. Şöyle devam edecek olursak arkadaşlar aracın içine doğru yavaştan arka tarafla başlayalım. Aracın arka kapıları bu şekilde. Buralar falan komple sert plastik. Şurada kapı açma kolu ve kapı tutamağı burada. Tek tuşla inip kalkan camlar ve yeterince büyük bir ceplik var.
Arka koltuk bu şekilde 3 tane kafalık ve herhangi bir kol dayaması yok. Arka tarafta da havalandırma menfezleri yok. Sadece koltuk altından gelen bir havalandırma mevcut. Arka tarafta aydınlatma mevcut ve sağda ve solda ön tarafta olmak üzere 3 tane tutamak mevcut arkadaşlar. Ön tarafa geçecek olursak arka taraftan farklı olan bir malzeme ön tarafta yok arkadaşlar. Bunlar da sert plastik. Kapı açma kolu burada. Burada bir tutamak mevcut. Cam açma tuşu burada. Oldukça derin bir göz var. Burada da hoparlör mevcut arkadaşlar aracın. Şöyle koltuğuna geçecek olursak burada bir göz var arkadaşlar. Telefon vesaire koyulabilsin diye yapılmış sanırım. Koltukların yanal destekleri ve oturma yerindeki destekleri gayet iyi. Şöyle aracın yan tarafını içten gösterecek olursak burada bir poşetlik mevcut. Torpidosu da böyle aydınlatmalı ve soğutmalı bir torpidosu var. Şoför tarafındaki malzemeler de yan taraftakiler aynı arkadaşlar. Şunlar sonradan kaplandı. Boya soyulmaları vardı. Bunları gizleme adına. Dörtlü cam kontrol düğmesi burada. Elektronik çocuk kilidi mevcut bu araçta. Şuralar plastik, şuralar plastik. Sadece şurada bir kumaş kullanılmış arkadaşlar. Aracın şoför mahallinin içten bakacak olursak burada yükseklik derinlik ayarlı bir koltuk mevcut. Yanal destekleri de oldukça ve oturma minderi oldukça konforlu. Şöyle gösterecek olursak burada far yükseklik ayarı mevcut. Aracın içine geçelim. Aracın ön konsolu bu şekilde arkadaşlar. Direksiyonu Peugeot klasik direksiyonu zaten o yıllardaki. Şurada bir Comfort Pack'le gelen hız sabitleme ve limitleme. Şurada da radyo kumandasını kontrol eden bir düğme var. Silecek ve far sinyal kontrolleri de burada. Göstergeye bakacak olursak devir, hız, yakıt ve hararet göstergesi burada. Dijital olarak göstergemiz de burada kilometre ve günlük kilometre gösteren. Aynı zamanda altta el freni kontrolleri, işte şurada üstteki yerde hız sabitleme ya da limitlemeyi açarsak gösteriyor. Hemen onu da göstereyim. Şu anda limitlemede mesela kapandı. Cruise kontrol gördüğünüz gibi.
Orta tarafa geçecek olursak arkadaşlar, şöyle bir üçlü hava menfezi var bu araçta. Altta dörtlü flaşör tuşu, kapı kilitlemeleri burada. Onun altında radyo teyp, boş bir göz ve klima kontrolleri var. Bu aracın arkadaşlar dolularında dijital klima geliyor. Bu araç orta donanımda olduğu için USB vesaire teybi de bulunmuyor. Şurada da altta da küçük bir telefon vesaire koyulabilecek boyutta bir göz bulunmak. Burada el freni, iki tane bardaklık ve bozuk para vesaire koyabileceğimiz yer var. 12 voltun girişi de burada. Kararmayan bir dikiz aynası. Şöyle ışıklı olmayan iç güneşliklerde aynalar mevcut. Bu tarafa sonradan takılan bir gözlüklük kabı var. Normalde burada da tutamaç var arkadaşlar. Aracın önden görünümü bu şekilde. Gördüğünüz gibi aracın şu yan camlar vesaire çok uzun olduğu için, önde de kelebek camlar olduğu için ve konsol tasarımı biraz uzun olduğu için araç çok ferah arkadaşlar. Ferah hissettiriyor. Kullanımı da çok keyifli oluyor bu yüzden. Şimdi telefonu kafama bağlayayım ve yolda biraz sohbet edelim. Aracın kullanım detayları ile ilgili olarak size biraz bilgi vereyim. Şimdi emniyet kemerimizi takalım arkadaşlar ve yola çıkalım. Araç sahibi Ramazan da yanımızda. Arkadaşlar araç Euro 4 motor. Üzerinde Peugeot Citroen'lerin DPF vardır. Euro 4 de olsa. 2010 model bu araçta da DPF mevcut. Motor sesi rölantide çok fazla duyulmuyor. İzolasyon seviyesi motor için iyi gibi. Şimdi sinyalimizi verelim. Yavaştan yola çıkalım. Araç hareket eder etmez 15 kilometrede 4 tane kapıyı kilitliyor. Bu da güzel bir donanım. Araç 110 beygir, 240 Nm torka sahip. Gidişi gayet yeterli arkadaşlar aracın. Önce yakıt tüketiminden başlayalım. Yol bilgisayarında da görüldüğü üzere 6.1 litre 100 kilometrede iyi tüketimi var. 32 kilometre ortalama hıza sahipken yapmış bu tüketimi arkadaşlar bu araç. Ve yaklaşık olarak 1901 kilometredir kullanılan bir ortalamaymış bu.
Aracın süspansiyonlarından başlayacak olursak arkadaşlar, aracın süspansiyonları sert yapılı. Arka tarafta torsiyon. Bu ikisi bir araya gelince ister istemez biraz bir konforsuzluk ortaya çıkıyor. Ama bu konforsuzluk çok rahatsız edici seviyede mi? Değil. Bunun bilgisini verebiliriz. Şu anda mesela araç 5. vites 1600 devirde yaklaşık olarak 80 km bir hıza ulaşıyor. Ama araç bir 6. vites olsaymış daha iyi olurmuş dedirten cinsten. Onun haricinde bu araçta arkadaşlar Peugeot'larda genellikle sorun, sıkıntı internette dolaşıyor. Araç sahibi Ramazan da yanımda. Bu araçla aldıktan sonra mekanik anlamda çok büyük bir sorun yaşadın mı?
Yok, mekanik olarak bir sıkıntı yok da ön takımla alakalı abi biliyorsun bir sıkıntı yaşadım.
Evet.
Topladım biraz yani. Ben aldığımda da biraz bakımsızdı.
Aracı alırken arkadaşlar biz bu aracı Tarcanlara soktuk ekspertize. Buradan Sami Bey'e de sevgiler. Allah ne verdiyse aracın bütün sorun, sıkıntı, derdi, tasası neyi varsa hepsini bize söyledi. Bu da bize pazarlıkta koz olarak döndü. Hem de aracı aldıktan sonra sürprizle karşılaşmamamıza neden oldu. Neyi var neyi yok her şeyi söylediği için biz de satan adamdan bunların fiyatlarının düşmesini istedik ve daha sonra aracı alır almaz da zaten her şeyini yaptırdın. Bir tek geçen çok sert bir çukura düştü.
Evet.
Z-Rod patladı. O da Z-Rod'u değiştirmemişti. Daha önce sağlamdı. Yan sanayi dandik bir <laughs> Z-Rod takmışlar. O gitti. Bir de Ramazan bu aracı sen soğuk presle bastın.
Bastım abi aynen. Araç zaten sert. Biraz daha sert oldu da.
4 santime yakın bir düşüş oldu herhalde araçta.
Ya 4 santim bastım. Dışarıdan çok fark etmedi ama ben biraz savurduğunu hissediyordum. Biraz yatıyor gibiydi. Biraz da boş yolda şey yapıyorum ya ben.
Evet. Virajlarda biraz yan yatmaları mevcut aracın.
Vardı. Biraz tedirgin ediyordu beni. O tamamen kesildi. Benim için iyi ama sert yani. Şehir içinde biraz sert kalıyor.
Evet.
Diğer arabalara göre.
Bu sertlik de sana yol tutuşu olarak geri döndü tabii ekstra.
Memnunum, benlik sıkıntı yok.
Hatta biraz önce aracı kullanmadan önce bayağı derin bir viraja oldukça yüksek hızla girdi. Normal şartlarda stok halde olmuş olsaydı araç kafadan kayardı ama bu 4 santim soğuk presin vermiş olduğu güvenle araç kaymadan rahat bir şekilde döndü. Ama arkaların torsiyon oluşu özellikle arka koltukta oturanları bozuk yollarda rahatsız ediyor. Zaten torsiyon sistemli bütün araçlarda 3 aşağı 5 yukarı olan bir durum bu.
Ama amortisör eşiklerini ben bu arabanın beğendim. Bam bam vurmuyor böyle çukura girdiğinde. Öyle bir anda bitmiyor amortisörleri. O yüzden iyi. Aracın direksiyonu arkadaşlar orta sertlikte. Ben bu direksiyon sertliğini severim. Bende daha önce 307 vardı. Onun direksiyonu da aynı bu şekildeydi. Yani orta sertlikte bir direksiyon. Öyle çok yumuşak değil ama park ederken de öyle çok fazla bir yoracak bir direksiyon değil. En sevmediğim noktası arabanın vites geçişleri arkadaşlar. 1 kilometre vites yolu var. Yani devamlı kolunuz ileri geri böyle git gel yapıyor.
Şey soracağım, bu şanzıman senin C5'te aynı değil değil mi?
Değil. Değil.
Fark ediyor zaten.
Şanzıman oranları farklı. Benim C5'in boş ağırlığı 1560 kilometre. Bu aracın da 1400 kilo civarı zaten.
Aynen 1400.
O yüzden ister istemez şanzıman oranlarıyla da oynuyorlar. Ve şanzıman aynı değil. Arkadaşlar bu aracı almayı düşünen insanlara şöyle söyleyeyim. Bu fiyatta, bu donanımda bir araç bulabilirler mi bu yaşta? 1.6 dizel olacak. Az yakacak, çok kaçacak. Biz aradık bulamadık. Var mıydı?
Yok ya, fiyat performans açısından yani hiçbir Alman aracı yok zaten bu paraya.
Hatta Renault Megane'lar bile alınamıyor bu paralara.
Yani Megane'ın da 85'liği vardı ben baktığım zaman, 85 beygirlik.
Evet, 85'likleri de tutulmuyor zaten, onların çok fazla giden bir arabada değil.
Ben birazcık da bastım mı gitsin istiyorum abi ben biraz. Yani böyle 5 kişi klima açık, yokuş yukarı rahatça çıkıyorum. Hani ben uzun yolda yapıyorum.
Tabii.
Ya o yüzden memnunum o açıdan.
Zaten motoru Ford, Volvo, Mazda 3, Peugeot, Citroen grubunda en çok kullanılan motordu. Euro 4. Derdi tasası çok fazla olmayan bir motor. Bu motorun en büyük problemi arkadaşlar enjektör diplerinde yağlanma. Onu da orijinal parçalarla ben C5 videosunda söylemiştim. Orijinal puluydu, işte contasıydı, fiberiydi. Onlarla yenilerseniz, saplamalarını yenilerseniz 100.000 kilometre hiçbir sorun çıkarmadan devam eder. Zaten çok maliyetli bir işlem de değil. Bir de bu aracın arkadaşlar mesela bu motorun aynısı Ford'da da kullanılıyor. Focus 2005'ten bu yana 2011 sonuna kadar aynı motoru kullandı. Mesela biz bu arabanın da baskı balatası volantıyla beraber değişti. Kaç almıştın bu baskı balata volantı Valeo marka?
1900'ü aldım.
1900'ü aldın.
1800-1900 arası.
Senden de 3-4 ay sonra ben aldım. 2200'ü aldım.
Şimdi ne kadar acaba?
Şu anda da yaklaşık olarak 3000 lira civarı volant baskı balata seti. Aynı motoru kullanan bir Ford'da aynı baskı balata seti 5000 lira arkadaşlar. Parça maliyeti olarak da Peugeot grubu biraz daha düşük diğer markalara göre. Mesela bu arabanın mazot filtresi şu anda 140 lira civarı Delphi.
Hava filtresi yaklaşık olarak 70 lira. İşte ne başka? Yağ filtresi 50 lira. Yani bakım maliyetleri de düşük. Bu Euro 4 motorlar 5.40 partiküllü yağ kullanıyor. 5.30 da koyulabiliyor ama 5.40 daha iyi. Orijinalinde 5.40 ister. Yani toplasanız bakımını bugün en ucuza yaptırılabilecek araçlardan biri bu. Başka sorabileceğiniz, başka anlatabileceğimiz arkadaşlar. Bu arabanın bir de kronik bir problemi var arkadaşlar. Bunlarda kademeli bir kol dayama var. Bu kademeli kol dayamanın bir tırnağı var. Kırılıp duruyor. Bunun da sanırım yapmışlar parçasını. 3D lazer yazıcıyla. Parçasını kaç almıştın?
Farklı 3 tanesini 20 liraya aldım.
3 tanesini 20 liraya almıştı. Kendisi değiştirdi. Sadece işte biraz el becerisi istiyor. Yoksa ustalar falan da yapıyor. Taş çatlasın 100-150 liraya onu da yaptırabilirsiniz ama en büyük içindeki problem bu kol dayamanın o parçasının kırılması.
Aynen. Ya yine ben değiştirdim ama yine bir tık gevşedi. Ama ben işte de bozuldukça senede bir değiştiririm yani artık. Ne yapayım?
Bir de bu araçta arkadaşlar biraz trim sesi mevcut. Özellikle arka taraftaki pandizot tarafından bir trim sesi geliyor. Yani ne yaparsak yapın hatchback arabaların birçoğunda zaten bu trim sesi mevcut da bir tık fazla geliyor.
Bir tık fazla gibi, ben kesemedim çünkü.
Bu da tabii ki arkadaşlar daha önce aracı işte adam bir yerini söktürmüştür. Takarken klipsini işte segmanını düzgün takmamıştır. Bunlardan da kaynaklı olabilir. Bu arabanın bir de yanlış bilmiyorsak bagaj kapağında ufak bir işlem olmuş herhalde.
Boyalı sağ çamurlukla bagaj kapağı o ara herhalde.
O ara bir bagaj kapağı aldığımızda çok düzgün ayarda değildi. Onu biz biraz daha düzgün hale getirttirdik ama sanırım onun da vermiş olduğu bir trim sesi oluyor. Onun haricinde böyle aman aman başı ağrıtan bir araba değil arkadaşlar. Yakıt olarak üzmez. Ben sessizlik olarak da beğeniyorum. Hani 2010 model bir arabaya göre gayet iyi. Tabii ki C segmenti standartlarında değerlendirmek lazım. Alacak olanlara tavsiye edebiliriz bu aracı arkadaşlar. Kliması bu arada çok güzel çalışıyor. Kaloriferi çok güzel çalışıyor bu arabanın. Onu da beğendim. Bir de bu arabanın eksiklik olarak USB'si yok. AUX'u yok. Yani AUX açılıyor sonradan. Bluetooth'u yok. Bu bir eksiklik. Şöyle bir şey yapmışlar bu araca. Zaten yapmayan kalmadı memlekette. Harici bir malzemeyle AUX'tan çıkış alınıyor. Bir de bu aracın Ramazan şeyi beğenmiyor. Radyo çekişini beğenmiyor. Çok frekanslar zayıf bu arabada. Bunu beğenmiyor. Tabii bu antenle alakalı da olabilir.
Var ama anten var normal.
Üniteyle de alakalı olabilir. Evet, anten olması sebebiyle büyük bir ihtimalle üniteyle alakalı bir durum. Senin söyleyeceğin başka bir şey var mı Ramazan? Araba ile ilgili benim söylemeyi unuttuğum.
Yani hepsini konuştuk zaten, artısı eksisi, ama genel itibariyle güzel yani bu fiyatlara C segmenti tamam bir Golf olmasa da fiyat performans açısından bence yeterli.
Sen bu
Ne beklediğine bağlı tabii, o da var.
arabayı bir de hızlı, bayağı hızlı kullanıyordun. En son kaçı gördün?
Abi 190 limitör var zaten ya benim bildiğim. 190'ı gördüm.
190'da takılı kalıyor değil mi seninki de?
Sonra gitmedi ama gider gibiydi hani.
Bir
Limitör var muhtemelen. Çıkıyor ama soluksuz gidiyor yani.
190'a soluksuz çıkıyor. Frenleri de aslında gayet güzel dozajlaması.
Bence ya ben şirkette de Focus kullanıyorum. Focus falan tamam güzel de Fiesta falan var. Hani bir Ford'dan çok bir eksik kalır yanıyor bu açıdan.
Yok, fren dozajlamasını ben Peugeot'un beğenirim. Yani genel olarak en beğenmediğim grup Japon araçları. Onda da Toyota. Yani bir anda freni kapar. Onu beğenmem ama o Peugeot'un, Citroen'in fren dozajlaması da bir Alman araçlarınınki gibidir. Bir de çabuk yorulmuyor bu frenleri. O da güzel. Arka arkaya frenlerde öyle bir anda şişip kalmıyor. Genel olarak böyle arkadaşlar. Ses sisteminden bahsettik. Kolonları vasat. Yani bu arabayı almayı düşünen kişiler,
Passat'ın bir tık üstü ya.
yani vasat, yani müzik zevki olan adam kesinlikle bu arabada yapamaz.
<laughs> Yüksek ses açılmıyor.
Yüksek sesler vesaire, yani ne bas var ne tiz var, Allah ne verdiyse.
Belki de bendekinde öyle hani patlamış da olabilir zamanında.
Yok, genel olarak yani Peugeot Citroen grubu ses sistemine bu yıllarda önem vermiyordu. Daha sonra işte yeni işte 308'lerde vesairelerde biraz daha iyi oldu. Bazı opsiyonlarla fokal vesaire satın alınabilir hale geldi. Onlar da evet fokal falan olunca güzel de bu modellerde 307'de de benim öyleydi. Yani ne kolonlar kaliteli ne de kolonun kabinini bir önem vermemişler. O yüzden baslar, tizler hiçbir şey yok desem yeridir arkadaşlar. O yüzden yani 4 tane bir kolonla amfi ile desteklenmesi halinde daha güzel bir ses elde edebilirsiniz. Bunu da söyleyelim. Ben 308'i seviyorum. Tam bir fiyat performans arabası. Bu paraya Focus alamazsınız, Golf alamazsınız. İşte ne bileyim başka ne alınabilir bu paraya? Megane alamazsınız. Bu güçte, bu donanımda bir Megane alamazsınız arkadaşlar. Ama 308 alabilirsiniz. 308 sizi de memnun eder.
Bir şey daha eklemek istiyorum. 207 bundan daha da pahalı neredeyse.
Ya 207'nin pahalı olmasının sebebi evet, piyasada biraz daha hızlı olduğunun düşünülmesi.
Piyasa arabası yani biraz da.
Ve 207'yi albenini yapan bayanlar oldu. 207 küçük olması sebebiyle bayanlar tarafından daha fazla sevildi.
O da güzel bir araba.
Bundan dolayı daha çok bir alım satımı hızlı araba. Ama 308 mi 207 mi dersen ben kesinlikle 308 derim. En azından C segmenti bir araba. İçi geniş. Aile kullanımına daha uygun bir araba. Benim şimdilik söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Herkese iyi günler.